Eğlenceli, şaşırtıcı, aklına sağlık, zihin açıcı, ilham verici, kışkırtıcı.
Bulmaca Kulesi burası. Hiç üzülme, bilmiyorsan, merak edip duruyorsan.
Hep sorular soruyorsan.
Söküp takıp kırıyorsan. Pes etme, devam et. Göster kendini, ha gayret. Çok yaklaştın, durma keşfet. Hadi gel sen de buraya. Bulmaca Kulesi bambaşka. Bulmaca Kulesi bambaşka. Bu peteği de arılar mı yapıyor?
Evet, arılar ağızlarından bal mumu çıkararak petekleri inşa ederler. Bu tam bir takım işidir. Peteği oluşturan altıgenler ortada birleştiklerinde asla birleşme yerleri belli olmaz. Ve altıgenlerin açılarında herhangi bir kayma görülmez. Hatta bu hücrelerin duvar kalınlıkları bile aynıdır ve kusursuzdur. Arılar petekleri balları saklamak, yavrularını büyütmek ve barınmak için inşa ederler.
Arılar altıgeni çok seviyor olmalı. Hiç üçgen beşgen petek yapmıyorlar.
Eğer arılar beşgen, sekizgen, hatta daire şeklinde petek yaparlarsa aralarda boşluk kalır. O zaman da araları doldurmak için daha çok malzeme gerekir.
Üçgen veya kare yaparlarsa arada boşluk kalmaz ki.
Evet, boşluk kalmaz ama bu sefer de üçgen ve kare kenarları için daha çok malzeme gider. Hem de üçgen, kare petekler altıgenler kadar dayanıklı olmaz.
Ding ding. Bu arılar bu balı nasıl yapıyor?
Ben anlatayım. Toplayıcı arılar çiçeklerden nektar denen şekerli bir besin toplar. Nektarı midesinde taşır. Kovana geri döner. Bu sırada midesinde enzimle nektar birbirine karışır. Toplayıcı arı kovana gelir. Kovandaki işçi arılara enzimle karışık nektarı verir. İşçi arılar da o karışımı peteklere koyarlar.
Bal yapmak ne kadar zormuş.
Esas soru şu. Arılar bizim için niye bal yapıyor? 450 gram bal için yaklaşık 17 bin bal arısı 10 milyon çiçekten nektar topluyor. Bizim için bu kadar zahmete niye giriyorlar?
Balı bizim için yapmıyorlar ki. Kendileri için yapıyorlar.
Ne yani? İnsanlar balı arılardan çalıyor mu?
Hayır tabii ki. Arılar ihtiyaçlarının 2-3 katı bal üretirler. Arıcılar da kovan kirası olarak o fazla balı alır, kalanı bırakırlar.
Demek ki arılar kovanda kiracı. Ama kiralarını balla ödüyorlar.
Ne kadar güzel görünüyor değil mi? Bal, glikoz, fruktoz, demir, kalsiyum, fosfat, sodyum klorür, potasyum, magnezyum gibi minerallerden oluşmaktadır. Ayrıca B1, B2, B3, B5, B6 vitaminleri açısından oldukça zengin bir besin kaynağıdır. Bu yüzden bal güçlü bir antiseptiktir. Antibakteriyel özelliği vardır. Bu özelliği sayesinde birçok hastalığa iyi gelir.
Bu bal bozulmasın.
Bal bozulmayan tek gıda maddesidir. Piramitlerdeki firavun mezarlarına ilk defa girdiklerinde binlerce yıllık bal buldular. Tadına baktıklarında binlerce yıldır bozulmadığını fark ettiler. Neden? Bir besin maddesi içine bakteriler girince çürür, kokar, küflenir, bozulur. Bütün gıdaların içine bakteriler girip yaşayabilir. Ama balın içindeki nem oranı çok düşük olduğundan bakteriler balın içine giremez. Girse bile yaşayamaz.
Size bir mesaj dinleteceğim. Bakalım bunun şifresini kim çözecek?
Bu mesajı uzaylılar mı göndermiş?
Hayır, bu çok meşhur bir mesaj. Bir de mesajı ışıkla göndereyim.
Aslı, fenerin pili mi bitiyor? Niye öyle kesik kesik yanıyor?
Hayır, pilden değil. Ben kısa ve uzun yakıp kapatıyorum. Bu uluslararası bir mesaj. Şimdi gözlerime bakın, anlayacaksınız.
Gözünü 3 kısa, 3 uzun ve 3 kısa açıp kapattın. Bunun anlamı ne olabilir ki?
Evet, şifreyi çözdün. Gözümü 3 kısa, 3 uzun, 3 kısa açıp kapattım. İşte bunların anlamı SOS'ti. Yani uluslararası yardım çağrısı.
Niye 3 kısa, 3 uzun, 3 kısa?
Çünkü SOS Morse alfabesiyle böyle kodlanıyor.
Morse alfabesi de nedir?
Morse alfabesi telgraflarda kullanılan bir kodlama sistemidir. Bu sistemde her harf nokta ve çizgilerle ifade edilir. Telefonun icadından çok önce ses yerine kısa ve uzun sinyaller gönderen telgraf kullanılıyordu. İlk telgraf sistemi 1844'te Amerika'da kuruldu. Yurdumuzdaysa ilk defa 1855'te İstanbul-Edirne hattında telgraf kullanıldı. Hatta PTT, Posta ve Telgraf Teşkilatı'nın kısaltmasıdır. Morse alfabesini göz, ışık, ses ve parmaklar aracılığıyla günlük hayatımızda da mesajlaşmak için kullanabiliriz.
Ben size daha ilginç bir şey göstereyim.
TRT Çocuk sayfası bu. Nesi ilginç?
Şimdi dikkat edin. Adres satırına sadece rakamlar yazacağım.
Aa, Mert, bunu nasıl yaptın?
Çok basit. Aslında her internet sitesinin böyle bir IP adresi var. Fakat IP adreslerini ezberlemek zor olduğu için mühendisler şöyle bir çözüm bulmuşlar. Biz sitelerin adlarını yazıyoruz. Bu yazılan adlar önce DNS denen rehberlere gidiyor. Buradan bu isme ait IP adresi bulunuyor ve o site açılıyor. Yani adres satırına trtçocuk.net.tr yazdığımızda aslında bu IP numaralı site açılıyor. Bakın, diğer sitelerin IP numaraları da böyle.
Hemen hemen satın aldığımız her ürün paketinin üstünde böyle çizgiler görüyoruz. Bunlara barkod deniyor. Peki bu çizgiler neye yarıyor? Ne anlama geliyor?
Ne kadar pahalı olduğunu mu gösteriyor acaba?
Hayır tabii ki. Bu barkod bu ürünün plakası gibi. Bakın altında rakamlar var. Fakat barkod okuyucu bu rakamları okumaz. Şu dik çizgileri okur. Bu siyah beyaz çizgiler elektrik sinyallerine dönüşür. Okuyucunun kod çözücüleri de bu sinyalleri rakamlara çevirir. Böylece o ürünün ne olduğunu, kaç lira olduğunu ekranda gösterir. Peki barkodun şifresini çözebilir miyiz?
Barkod okuyucu olmadan nasıl çözeceğiz?
Şifreyi çözmek için şifre anahtarına ihtiyaç var. Bakın her sayının böyle kodları var. Kodlar 7 birimden oluşuyor. 2 beyaz, 2 siyah, 2 beyaz, 1 siyah, 1 demek. 2 beyaz, 1 siyah, 2 beyaz, 2 siyah, 2 demek. Mesela şu barkoda yakından baktığımızda rakamları olmasa bile artık okuyabiliriz. Bakın ilk rakam 6, ikincisi 9, sonra 1. Bulmaca çözer gibi keyifli.
Göktaşı yağmurunu izlemek için en uygun yer burası.
O zaman kampımızı buraya kuralım.
Yardım ister misin?
Ben izciyim. Çadırı gözüm kapalı kurabilirim. Çıkarın beni buradan.
Bundan sonra çadırı gözün açık kurarsan görebilirsin.
Hayırdır Lugit? Şemsiye ne için?
Göktaşı yağmuru için neme lazım? Ben önlemimi alayım da.
Göktaşı yağmuru bildiğin yağmur gibi bir şey değil ki. Yıldız kayması denen gökyüzü olayı aslında. Çok yıldız kaydığı için göktaşı yağmuru deniyor.
Aa, bakın bakın. Yıldız kaydı.
Göktaşı yağmuru başlıyor.
Ya yıldızlar başımıza düşerse hemen saklanmamız gerek.
<laughs> Korkma Lugit. Yıldız falan kaymıyor. Onun adı öyle. Gökyüzünde sadece gezegenler ve yıldızlar yok. İrili ufaklı birçok göktaşı da var. Dünyanın çekim gücüyle bu göktaşları atmosfere giriyor. Aslında onlar minicik taşlar. Hatta bazıları toplu iğne başı kadar küçük.
Bu göktaşları dünyanın çekim kuvvetine kapılınca saatte binlerce kilometre hızla atmosfere giriyor. Sürtünmeden dolayı ısınarak yanmaya başlıyorlar. O küçük taşlar büyük bir alev topu oluyor. Sonra arkalarında böyle parlak izler bırakıyorlar. Ve bu taşların çoğu 80 kilometre yüksekte yanarak yok oluyor.
Yani yıldız kayması dediğimiz şey aslında bir göktaşının atmosferde yanıp kül olmasından başka bir şey değil.
Ama izlemesi çok zevkli. Tam bir şölen.
Bu gece göktaşı yağmuru olacağını siz nereden biliyordunuz?
Çünkü bu planlı bir gösteri. Her yıl 12-13 Ağustos tarihlerinde gerçekleşiyor.
Bunun sebebi aslında bir kuyruklu yıldız. Swift-Tuttle kuyruklu yıldızı. O da dünyamız gibi güneşin etrafında bir yörüngede dönüyor. Dönerken geride irili ufaklı parçalarını bırakıyor. İşte bu tarihlerde dünyanın yörüngesiyle kuyruklu yıldızın yörüngesi kesişiyor. Yani yörüngesinde bıraktığı parçaların içinden geçiyoruz.
Yıldızların kuyrukları nasıl oluyor? Ben de bunu anlamıyorum. Sonuçta bir kaya kütlesi değil mi?
Kuyruklu yıldız dediğimiz şeyler aslında yıldız değildir. Buz, toz ve gazdan oluşan gök cisimleridir. Gezegenlerden çok daha küçüktürler. Onlar da gezegenler gibi güneşin etrafında dönerler. Kuyruklu yıldızın hareketi sırasında kaçan tozlar ve gazlar güneş ışığının etkisiyle parlar. Biz de onlara kuyruklu yıldız deriz.
Bu geceki meteor yağmuruna sebep olan Swift-Tuttle kuyruklu yıldızının çapı 13 kilometredir ve güneşin etrafında bir turunu 133 yılda tamamlar. Yine de en ünlü kuyruklu yıldız Halley kuyruklu yıldızı. Bir şarkısı bile var. Merhaba Halley, sevgi ver buraya. Merhaba Halley, saygı ver buraya. Her şeye rağmen her yerde umut var. Bir müjde ver şu kalplere. Hay Halley, ha hay Halley, hay Halley, ha ha Halley. Aslı biraz sakin ol. Az daha dengemi bozuyordun.
Sen de dünyanın dengesini bozuyordun.
Pimpon topu zıplatmakla dünyanın dengesi mi bozuluyor?
Hayır Lugit. Suyu boşa akıtmak dünyanın dengesini bozuyor.
Merak etme, dünyanın 3/4'ü su. Birkaç damlayla dünyanın dengesi bozulmaz.
Dünyanın 4'te 3'ü tuzlu su. Yani okyanus ve deniz suyu. Tuzlu suyla ağzını çalkalamak istemezsin herhalde.
Tabii ki istemem.
Dünyadaki tüm suların %97,5'u tuzlu su. Tatlı suyun oranı ise sadece %2,5. Ne yazık ki bu tatlı suyun da hepsini kullanamıyoruz.
Neden? Suyumuzu inekler içip dağa mı kaçıyor?
Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağa kaçtı. Dağ nerede?
Tamam Lugit, sulandırma. Burada ciddi bir konu konuşuyoruz.
Aslı'nın suyuna git diyoruz, sen su koy veriyorsun. Yoksa suyun ısınır, sudan çıkmış balığa dönersin.
Tatlı suları neden kullanamıyoruz anlatayım. Çünkü tatlı suların %68.7'si buzullarda ve dağlardaki kalıcı kar tabakasında. %31'i ise yer altında.
Geriye ne kaldı ki?
Geriye %0.3 tatlı suyumuz kaldı. O da nehir ve göllerde.
Lugit, suyu tasarruflu kullanmamız lazım. İsraf ettiğini görmeyeyim bak, bozuşuruz.
İyi de ben hiç su kullanmam ki.
Tasarruf yapacağım diye de cimriliğe gerek yok. Su içmen ve yıkanman lazım. Gel buraya.
Ha ha ha, hayır, hayır, hayır. Paslanmak istemiyorum.
Lugit, boyumu bugün söyleyecek misin? Yoksa burada ağaç olup büyümemi mi bekleyeceksin?
Düşünüyorum. Ölçüyü başına göre mi yoksa topuzuna göre mi alacağım?
Tabii ki başıma göre Lugit. Sen boyunu anteninle beraber mi ölçüyorsun?
O zaman boyun 157 santim.
Topuzu da saysak?
Net 157, brüt 160 santim.
Bekle, geliyorum. Şimdi kaç oldu?
Net 157, brüt 162 santim.
Can, sen bilirsin. Benim yaşımdaki kızların boyları kaç santim olmalı?
Sabahları mı akşamları mı?
Sabahtan akşama boyumuz niye değişsin? Sen ağırlıkla karıştırdın herhalde.
Yoksa insanlar kahvaltı edince boyları mı uzuyor?
Boyumuzun uzaması kısalması yatmayla ilgili. Omurgamız omurlardan oluşuyor. Gece yatay haldeyken omurların arası genişleyerek boyumuzda hafif bir uzamaya neden oluyor. Yani sabah boyum bir iki santim uzun olabilir.
Can, bu inanılmaz bir şey. Artık boyumu sabahları ölçeceğim.
Ama hemen ölçmen lazım.
Neden?
Çünkü ayağa kalkar kalkmaz yer çekimi yüzünden bu omurlar yeniden sıkışıyor. Ve boyumuz eski haline geliyor.
Uf, hiç kalkmasam mı acaba?
Karpuz da yata yata büyür derler.
Boyunu illa uzatmak istersen uzaya çıkabilirsin.
Uzaya çıkınca ne olacak?
Başı göğe mi erecek? <laughs>
Duymadın mı? Astronotların boyu uzayda neredeyse 5 santim uzuyormuş.
5 santim mi? 157 olur 162 santim. Hem de net. <laughs>
Uzayda yer çekimi olmadığı için omurların arası iyice açılıyor. Bu yüzden astronotların boyu uzuyor.
Bu çok iyi haber. Ben de büyüyünce astronot olacağım. Hem de uzun boylu bir astronot.
Peki astronotlar dünyaya gelince eski elbiseleri onlara kısa gelmiyor mu?
Aa, Aslı'ya söylemeyi unuttum. Astronotların boyları dünyaya dönünce eski hallerine geri dönüyor. Ama bu dönüş biraz sancılı oluyor. Omurga eski haline dönene kadar azıcık ağrı çekiyorlar.
Ne yapıyorsun Aslı?
Ellerimi yıkıyorum.
Daha çok sabun ve su savaşı yapıyor gibisin.
Evet, bakterilerle savaşıyorum. Bakterilerin ne kadar zararlı olduğunu biliyor musun?
Evet, zararlı bakteriler var ama faydalı bakteriler de var.
Hiç faydalı bakteri olur mu? İlk defa senden duyuyorum.
Bakterilerin çoğu faydalıdır. İnsan ve hayvanların besinlerini sindirmelerine yardımcı olurlar. Bitkilerin büyümesini sağlarlar. Peynir, yoğurt ve mayalı ekmek bakteriler sayesinde yapılır. Arıtma tesislerindeki suyu temizlemede bakteriler kullanılır. Ve aşı ölü ya da zayıflatılmış bakterilerden elde edilir.
Peki niye o aşıyı oluyoruz? Çünkü bazı bakteriler de bizi hasta ediyor.
Ama bakteriler her yerde. Onlardan böyle kurtulamazsın ki. Örneğin şimdi ağzında bulunan bakterilerin sayısı dünya nüfusundan bile daha fazla. Her dişin arasında 1000 ile 100.000 arasında bakteri var. Vücudunda 30 trilyon hücre varken tam 38 trilyon bakteri var. Klavyeler, cep telefonları ve çalıştığımız masalar bir tuvalet oturağından daha fazla bakteri barındırıyor.
Bu iç açıcı bilgilerden dolayı sağ ol. Artık her yeri sirkeyle yıkamalıyım.
Boşuna uğraşıyorsun. Bakteriler hep vardı, hep var olacak. En yüksek dağın tepesinden okyanusun derinliklerine, buzullardan asitli sıcak su kaynaklarına, topraktan insan derisine, hatta radyoaktif atıklara kadar pek çok alanda yaşayabilen bakteri türleri var.
Etrafımız bakterilerle çepeçevre sarılmış desene. Yandık, bittik o zaman biz.
Sakin ol Aslı. Onlar bizim düşmanımız değil, dostumuz. Dünyadaki ekosistemin küçük işçileri onlar. Azot, karbon ve kükürt döngüsünde önemli bir rol oynuyorlar. Onlar olmasaydı hayat dururdu.
Bu kadar önemli ne iş yapıyor bu küçük işçiler?
Ölü organik maddelerin bozulup toprağa karışmasını ve bu kaynakları başka canlıların tekrar kullanmasını sağlıyorlar. Yani dünyadaki enerji ve besin akışının devamlılığını onlar sağlıyor. Böylece doğada hiçbir şey israf olmuyor.
Ama ben bu küçük işçileri göremiyorum, göremiyorum.
Kimse göremez. Çünkü bakteriler birkaç mikrometre büyüklüğünde. Yani milimetrenin binde biri kadarlar. Ancak mikroskopla görünürler.
Çok küçükler. Mesela Aslı şimdi o bezle milyarlarca bakteriyi sildi geçti.
Mert, yumurtaları getir.
Ha, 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 ha.
Mert, dikkat et. Kıracaksın yumurtaları.
Suç yumurtaların. Bunlar niye top gibi küre değil de böyle sivri uçlu?
Hemen hemen tüm kuşların yumurtası bu şekilde olur. Bu şekilde yumurtalar yuvada birbirlerine daha yakın duruyor. Böylece ısı kaybı olmuyor. Yuvadan bir yumurta yuvarlanırsa dairesel bir şekil çizip geri dönüyor. Küre olsaydı top gibi yuvarlanıp kaybolurdu. Biz 3 kişiyiz. Burada 4 yumurta var.
Dördüncü yumurta benim için mi? Ama ben yumurta yemem ki.
Hayır, bu bulmaca için. Burada bir pişmiş, üç çiğ yumurta var. Çiğ yumurtalarla pişmiş yumurtayı nasıl ayırırsın?
Bunların hepsi birbirine benziyor. Çiğ yumurtaları nasıl ayıracağız?
Tabii ki onları döndürerek. Parmağımızla dokunduğumuzda yumurtalar yine de dönmeye devam ediyorsa bunlar çiğdir. Çünkü çiğ yumurtanın içi sıvı haldedir. Yumurtayı durdurmak istediğimde sıvı kısım dönmeye devam ettiği için yumurta durmuyor. Demek ki bunlar çiğ. Parmağımızla dokunduğumuzda yumurta duruyorsa bu pişmiş yumurtadır. Çünkü pişmiş yumurtanın içi katıdır. Yumurtaya dokunduğumda dönmeye devam etmez. Demek ki bu da pişmiş yumurta.
Peki sen bu yumurtaların taze mi, bayat mı olduğunu anlayabilir misin?
Hı? Bunların hepsi birbirine benziyor. Taze mi bayat mı nasıl anlaşılır ki?
Küçük bir deneyle bunu anlayabiliriz. Yumurtaları yüzebilecekleri tamamen su dolu bardaklara koyarız. Yumurta suyun içinde yatay durumda kalırsa taze, yarı yatay durumda kalırsa 7-10 günlük, dik yüzüyorsa bayat demektir.
Neyse ki hepsi tazeymiş. Nasıl pişireceğiz?
Yumurta pişirmek çok kolay. Yumurtaları su dolu kaba atıp ısıtacağız. Sonra suyun kaynamasını bekleyeceğiz. Su kaynadığına göre süre tutmaya başlayabiliriz.
Ne süresi bu?
Herkesin yumurta zevki farklı. Kimi az, kimi orta, kimi çok pişmiş sever. Rafadan yumurta için 3 dakika yeterli. Bu benim için. Kayısı yumurta için 5 dakika yeter. Bu Mert için.
Drink drink. Kayısı reçeli mi?
<laughs> Kayısı reçeli değil, kayısı yumurta.
Katı yumurta için 7 dakika yeter. Bu da Can için.
Katı yumruk mu?
<laughs> Katı yumruk değil, katı yumurta. Yumurtanın hem akı hem de sarısı iyice pişmiş.